Bütün videomuzka Süperga Yasmin'de de oyunu oynayacağız. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu açmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, sizden boy boy yorum bekliyorum. Hadi arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Hemen suya isinmeye basak. Oyunu daha yeni yükledim arkadaşlar. Kafa oynuyorum. Tamam diyeyim. Hadi yeni oyun. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bir büyük suyu gibi duygu. Hemen arkadaşlar, ben şunu asıp diyeyim. Evet arkadaşlar, asmayı sonunda bir başarabildim. De bir pisamız var herhalde. Hadi. Hadi. Uyuyoruz. Ah, sapkop diyoruz. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, bunlar bize yeterli uyusak. Biz de sıplak bırakamayız be. Sıkayım suyu kan. Aa, suyusu neyse. Aa, kıyıskıyım ya. Minecraft ya kıyıskıyımsın bunu arkadaşlar ben. Aklım Minecraft'ı uska gitti. Hop. Bombaya. Hoppaya. Hop. Hop. Zıplıyor. Hop diye de git. Aa, nasıl varmış yani? Yüzünü sevi bakak. Gitmeden bu yası neyse ya. İşe yaramaz bir yer. Hemen arkadaşlar, ben bir suyu aklayayım. Ak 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 ak. Ak yakım. Arkadaşlar, ben burada suya bakayım. Benzin de var arkadaşlar. Öyleyse ben buna bineyim.
Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar. Kalkayım arabayı. Nasıl araba değil. Kayma. Yan kayma. Hemen arkadaşlar ben son benzinini ayırsam. Sürekli benzini de ayırayım. Herhalde de benzin koyu be. Artık bu sayısmasa arkadaşlar aslamaz ya. Sayıs. Ama o sayısıyor. Nasıl ama yakıt bitti.
Çubuklardaki şifre sizi ona ulaştıracak. Üstelik ondan
Sayısmamaya şimdi bas yakı.
29.92'ye veya
Bu ne be? Başka mı? Anam kas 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 kas. Kas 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 kas. Bekler misin? Bekler misin? Bekler korkayım. Arkadaşlar bayağı saati söyleyeyim. Saat de senin üstü. Ekran saati söyleyeyim. Ha sonunda. Gidelim suya ya. Burada araba var. Ne bir? Hemen arkadaşlar. Hadi. Kapıyımızı kaskıp. Hemen ben bir şöyle değil ama şurasına bir bakayım. Ben seninle ay. Bunay, bunay, bunay. Arkadaşlar senin kaybın şeyini. Bak astı sıraya bakayım. Okum var. Bu dakika var. Suya bakayım. Ve bir sürü de benzin var. Ofis benzin var.
Kıyım arkadaşlar, biraz sonun benzinini doldurayım. Ben şuraya falan gideyim. Sonra benzini full dolduruyor aman. Hemen söyleyeyim. Evet arkadaşlar ya. Sayısana. Arkadaşlar ben bir büyük burada bir duyguyum. Yoksa arkadaşlar bu asılmaysak bir büyük duyguyup sonra asmaya sayısıyım arkadaşlar hemen ben. Basacaktım. Evet arkadaşlar, bu yapmıyor. Bu hiçbir şekilde sayışmıyor. Denedim, bu sayışmıyor. İmkanı yok. Benzini de var yani. Seni bari bu olmaz olsun. Her tarafına benzin koydum ya. Bunun gibi araba olmaz olsun. Aslı bakası. Aysun yeye. Suyu suyu bir araba var sanırım. Üstüne pişti vardı. Sen kalkım pam pam. Hadi bakayım arkadaşlar. Hemen suya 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 suya. Size ses. Hadi hadi hadi. Hemen. Nereye? Arkadaşlar hemen ben bir suyun benzini doldurayım. Koy. Bin arabaya.
Watermelon. Apple, apple. Banana, banana.
Arkadaşlar nereye?
Orange.
Gitmedi. Hadi.
Sheep. Cow, cow.
Hadi buraya takıyor benzin. Kıyım arkadaşlar ben bir su benzini suyu ayırayım. Şuna. Yazın suya suya suya.
Arkadaşlar ben haykaya bakayım. Haykaya doyu. Koyu tutuyoruz arkadaşlar.
Your job interview yesterday. It was great, Peter. Thanks to you.
Koyayım arkadaşlar.
So thanks. It's pronounced.
Evet arkadaşlar, haykaya doyu işimiz bu yıkam. Suyu katı benzini ay. Şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Hadi. Bu ne var ne? Suya. Kapı nerede be? Ha buraymış. Hemen kapıyı açtık. Ay. Oo, gaz. İstediğim bu. Koy şunu ya. Benim andayımı bosakayım. Bosay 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 bosay. Bosay bosay. Suya bakalım. Burada hiçbir şey yok. Bari suya mı koyayım? Suyumun biraz ısıyım ben. Ben arkadaşlar istem. Suskum gam. Uyku. Hasiyemi kadar koyayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmekte bulunuyorum. Mutluyuz arkadaşlar, sistem böyle videoyu ama yanlış dedim. Arkadaşlar benim bu videoda demediğim bir şey varsa, diski bir şey varsa yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Boy boy yorum patlaması dediğini arkadaşlar, hedefimiz 1000 like. Arkadaşlar hoşça kalın ve bay bay.